Bionic Center TV'den herkese merhabalar. Bu videomuzda protezi kullanmaya başlamadan önceki süreç hakkında bilgilendirmeye çalışacağız. Yani bir nevi proteze giriş 101 videosu da diyebiliriz. Amputasyondan sonra dikişleriniz alındı, güdüğünüz iyileşti ve doktorunuz artık protez kullanabilirsiniz dedi. İşte bu noktada internet üzerinden hummalı bir araştırma başlar. En iyi protez hangisidir? Protezimi nerede yaptırmalıyım? Protez fiyatları ne kadar? Silikon linerlı mı? Linersız mı? Biyonik mi? Mekanik mi? Gibi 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 birçok soruyla kafanız iyice karışır. Konuya başlamadan önce şunu belirtmem gerekir ki en iyi protez kavramı kişiden kişiye, ihtiyaçtan ihtiyaca göre değişir. Dolayısıyla bir başkası için en iyi protez sizin için en kötü protez olabilir. Bunu unutmayın. Protezinizle amputasyondan önceki aktivitelerinize kaldığınız yerden devam edebilmeniz için bazı temel unsurların başarılı bir şekilde yerine getirilmesi gerekiyor. Bunlar ihtiyacınıza göre protez parçalarının, süspansiyon sisteminin ve soket tipinin belirlenmesi, protezinizin en önemli kısmı olan soketinizin güdüğünüze uyumlu, konforlu bir şekilde üretilmesi, soketinizin güdük ve vücut yapınıza göre protez parçalarıyla doğru bir şekilde kurulumunun yapılması ve son olarak da başarılı bir rehabilitasyon süreciyle eski hayatınıza küçük değişikliklerle kaldığınız yerden devam etmeniz için hiçbir engel kalmıyor. Fakat bu bahsettiğim unsurlardan herhangi birinde problem çıktığı zaman bütün süreç etkileniyor maalesef. Süspansiyon sistemi, soket tipi, liner seçimi gibi konular mutlaka ve mutlaka mesleğinde uzman protez ortez merkezleri tarafından yapılması gerekiyor. Çünkü burada amputasyon sebebiniz, güdüğünüzün yapısı, şekli, boyu, aktivite seviyeniz, protezi giyip çıkartabilme gibi konular değerlendirilip ona göre seçim yapılıyor. Size en uygun protez sisteminin seçimi için www.bionicenter.com.tr adresimizden de bizlere ulaşabilirsiniz. Protez kullanıcıları temelde amputasyon seviyesinden sonra aktivite seviyesine göre sınıflandırılır. Peki nedir bu aktivite seviyesi? Basitçe şöyle anlatabiliriz. K1 seviyesi sadece evinde yürüyen amputeler, K2 dış ortamda kısıtlı mesafelerde yürüyen, merdiven, rampa gibi temel engelleri aşabilen amputeler, K3 dış ortamdaki birçok engeli aşabilen ve değişken hızlarda yürüyebilen amputeler, K4 seviyesi de normal yürüme becerilerinin üzerinde yüksek aktivite seviyesine sahip amputeler için verilir. Güdük boyu, kişinin kilosu gibi istisnai durumlar hariç, altını tekrar çiziyorum, istisnai durumlar hariç, yüksek aktiviteli bir amputeye düşük aktivite seviyesindeki bir protez yapılırsa veya düşük aktivite seviyesindeki bir amputeye yüksek aktivite seviyesinde bir protez yapılırsa kişinin protezden beklentilerinin karşılanmadığı bir uygulama olacaktır. Bu videoda istisnai durumlar ve ekonomik yetersizlikleri bir kenara bırakarak en ideal protez seçiminde nelere dikkat ediyoruz onu anlatacağız. Şimdi soracağım soruları bir kenara not edin.
Amputasyondan önce nasıl bir aktivite seviyeniz vardı? Amputasyondan sonra nasıl bir aktivite seviyeniz olacak? Protezden beklentileriniz neler? Sadece konforlu bir şekilde yürümek mi? Yoksa bunların yanında protezinizle koşmak, zıplamak, dans etmek, futbol oynamak, denize girmek, banyo yapabilmek gibi aktiviteler mi? Yaşam alanlarınızdaki ortam şartlarınız neler? Eviniz, iş yeriniz ya da sık sık gittiğiniz mekanlarda merdiven, rampa var mı? Tutma desteğiniz var mı? Bu gibi durumlar neler? Diyabet, kalp damar, böbrek yetmezliği gibi kronik hastalıklarınız var mı? Protezi giyip çıkartırken yardım alacak mısınız? El ve kollarınızı kullanmada herhangi bir engeliniz var mı? Bu ve bununki gibi soruların cevaplarını belirlememiz gerekiyor. Çünkü bu sorulara verdiğiniz yanıtlar sizin protezinizi seçmemizde kılavuz olacak. El ve kol demişken kol protezleri, bacak protezleri gibi vücut ağırlığımızı taşıyarak hareket etmemizi sağlayan protezler değil, kozmetik görüntüyü tamamlayan, tutma, kavrama, döndürme gibi ince el hareketlerini yapabilen protezlerdir. Dolayısıyla protez kolumuzdan beklentimiz sadece kozmetik görüntüyü tamamlaması da olabilir. Kozmetik görüntünün yanında başkalarından yardım almadan yiyip içebilmek, giyinebilmek gibi temel yaşam fonksiyonlarından tutun da bilgisayar kullanabilmek, yazı yazabilmek, telefon kullanabilmek gibi özel fonksiyonları da içerebilir. Burada önemli olan ekonomik durumumuzla göz önünde bulundurarak kozmetik, mekanik, miyoelektrik veya biyonik kol protezi sistemlerinden ihtiyacınıza en uygun olanı seçmek olacaktır. Tabi fonksiyonlar arttıkça protez fiyatlarının da arttığını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Kol protezleri başlı başına ayrı bir konu olduğu için bu konunun daha fazla detayına girmeyeceğiz. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda ayrı bir video hazırlayacağız. Amputasyon sonrasında güdüğünüzün şiştiğini göreceksiniz. Senay Hoca'nın da amputasyondan önce ve sonra yapılması gerekenler videosunda anlattığı gibi doktor veya fizyoterapistinize danışarak kompresyon çorabı, elastik bandaj gibi araçlarla güdüğünüze kompresyon uygulamanızı öneririz. Çünkü ameliyat sonrasında vücut güdük bölgenizde ödem toplayacaktır. Bandajlama yaparak bu ödemin dağılmasına, güdüğünüzün şekillenmesine yardımcı olursunuz. Unutmayın, iyi şekillendirilmiş bir güdük soket konforunda her zaman size avantaj sağlayacaktır. Aksi takdirde protezinizi taktıktan sonra güdüğünüzün hızla inceldiğini ve 1-2 gün içinde protez soketinizin artık size bol geldiğini göreceksiniz. Bu da size ekstra masraf ve zaman kaybı olarak geri dönecektir. Her halükarda protezi kullanmaya başladığınız ilk günden itibaren güdüğünüzün inceldiğini göreceksiniz. Fakat bu incelmeyi başlangıçta elastik bandajla yaparsanız soketinizin ve varsa linerınızın yenilenme süresini uzatmış olursunuz. Bandajlama yaparken eklemlerinizde limitasyon oluşmaması için eklemlerinizi korumaya yönelik önlemleri almanızı ve gerekli egzersizleri yapmanızı mutlaka tavsiye ederiz.
Protezden beklentilerinizi belirlediniz. Güdüğünüz şekillendi. Protez merkezinizde hangi protezin yapılacağına karar verdiniz. Sıra geldi protezin yapılmasına. Öncelikle size özel üretilen güdüğünüzün içine gireceği bir soket yapılacaktır. Soket protezinizin en ama en önemli parçasıdır. Bunu unutmayın. Çünkü rahat ve konforlu olmayan bir soketin altına en iyi protez parçasını da bağlasanız canınız acırken yürümek istemeyeceksiniz. Soket yapımından önce güdüğünüzden alçı sargı veya 3 boyutlu tarama yöntemiyle ölçü alınacak ve bundan sonra soketiniz üretilecektir. Soketiniz üretildikten sonra protezinizin diğer parçalarıyla birleşimi yapılacak ve muhtemelen ilk adımlarınızı da atmaya başlayacaksınız. Bundan sonra iyi bir rehabilitasyon ile hayatınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Videomuzu bu noktada sonlandırmadan önce şunu da hatırlatmak isterim. Protezinizi kullanmaya başladıktan sonra karşılaşacağınız problemler her zaman güdüğünüzle ya da protez parçalarıyla ilgili olmayabilir. Soket yapımı gibi protezin kurulumu da oldukça önemli ve teknik bir konudur. Her insanın güdük ve vücut yapısı birbirinden farklıdır. Protezin parçaları birleştirilirken de bu yapı göz önünde bulundurulup teknik hesaplamalardan sonra kurulum yapılmalıdır. Aksi halde yürüyüş ve diğer hareketler sırasında vücudunuzda rahatsızlıklar ve güdüğünüzde aşırı zorlanmalarla karşılaşmanız kaçınılmazdır diyerek videomuzu sonlandırıyoruz. Videomuzla ilgili görüşlerinizi ve varsa sormak istediklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Daha önce de belirttiğimiz gibi size en uygun protez seçimi için www.bionicenter.com.tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Her hafta yeni içerik üretebilmemiz için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar hareketle kalın.